Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Defne TOPCU, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz anne?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne asıyoruz Defne?
Adam asıyoruz.
Evet, adam asıyoruz arkadaşlar. Şimdi Defne bir kelime beğen- belirleyecek. Onu böyle çizgi çizgi yapacak. Daha sonrasında kim tahmin edecek?
Sen.
Ben tahmin edeceğim. Adam asılmadan tahmin edersem ne ödülü var bana?
Ne ödülü var?
Ne?
Ne?
Bilmiyorum.
Tatlı.
Tatlı. Tamam arkadaşlar, birlikte gideceğiz markete.
Tamam.
Tatlıyı da birlikte alacağız. Sonra tatlıyı sadece ben yiyeceğim.
Tamam.
Kazanırsam.
Tamam.
Kazanmazsak da tatlıyı alacağız. İkimiz birlikte yiyeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
O zaman ne yapıyoruz? Başlıyoruz.
Evet, düşündüm.
Düşündün mü? Bence biraz daha düşün. Hem zor olsun, hem biraz uzun olsun, hem karmaşık olsun.
Çok zor.
Benim hayalime gelmeyecek bir şey olsun.
Uzun. Uzun uzun olunca daha çok kolay olur. Çünkü A B C'de çok harf olduğu için çabuk bilirsin. O yüzden kısa seçtim.
Ya tamam. O zaman şöyle şu tarafa doğru yap.
Şu tarafa doğru.
Hayır hayır, şu tarafa.
Şu tarafa doğru.
Evet, şu baştan itibaren yap ki sen de bize dönük olursan ee, daha iyi olur.
Şöyle şöyle mi yazayım?
Hayır hayır, şu tarafa. Şöyle şu tarafa.
Anlamıyorum, bu tarafa doğru.
Evet. Baştan başla yani. Bak bir bana. Şu taraftan başla.
Bu taraftan.
İlk baştan, ha evet, oradan başla ki arkadaşlar da görsün. Evet, şimdi çiziyor arkadaşlar.
Ama dur bekle.
Ee, çizerken biz de sohbet edelim. Ee, bakalım bakalım. Ee, hemen bilecek miyim?
Tamam, adamımı astım.
Evet, kelime.
Evet, kelime.
Çiz.
Çizdim.
O kadar.
Evet.
İki harfli.
Evet.
Ak.
Hayır. Öyle bak, A B C diye gitti. A D falan da.
İki harfli.
Evet. <laughs>
İki harfli arkadaşlar. Ama bu biraz değişik mi olacak? A.
Anne telefonu bırakır mısın?
Tamam, şey telefonu bıraktım. A.
A. Yok.
Ee, B.
A. A B.
Arkadaşlar bu bir haksızlık mı? Ama arkadaşlara da bak sen ya, şey yaptın.
Ne?
Ama bir düşünme hakkı e, istiyorum.
Tamam, A B.
Türkçe mi? İp.
Hayır.
At.
Hayır.
Ee, C.
C. A B C.
A, C, evet öyle ol. E.
A B C yok anne.
E, E.
E var.
L.
Evet bak güzel ama ya düşün biraz ya.
Ee,
İzleyiciler bir laf bildiniz.
ev. Ev mi? Ev mi? Ama bu çok kısa oldu Defne. Bu, bu olmaz. Bence bu alıştırma olsun değil mi arkadaşlar? Öyle olmadı. Hem heyecanlı olmadı hem de hemen bitti.
Tamam. Tamam.
Bak sözcüğü şöyle yap.
Ama doğru.
Adamı se- sana doğru yap.
Adam bana mı doğru?
Evet.
<laughs> Bu ayrı mı yazıyor, birleşik mi yazılıyor ki?
Hadi bakalım. Ne?
Sen niye söylüyorsun?
<laughs> Mesela yerli malı gibi mi şey mi? Yerli malı mesela bileşik yazılır gibi.
Dur bekle.
Evet. Evet arkadaşlar yazıyor şu anda. Neyse ki iki harfli değil. Evet, heyecanlı bekliyoruz.
Evet, adamımı şuraya mı asayım? Anne adamımı şuraya mı asayım?
Evet, adamı da oraya as arkadaşlar da görsün.
Evet, ilk harfimi alayım.
Biraz sen şöyle bir adım arkaya git. Yazımız da gözüksün, adamımız da gözüksün. Ha, sen de gözük.
Tamam.
Şimdi ilk tahminimi söylüyorum. Osman'ın O'su.
Dur. Ne?
Osman'ın O'su. <gasps> Arkadaşlar hiç olmaz diye düşündüğüm bir şeydi. A. Ali'nin A'sı. <gasps> Arkadaşlar. Aa. Tahmin ediyorum. Hazır mısın? Edemiyorum. Ee, ne olabilir arkadaşlar, şimdiye bulmuşlardır. Peki senin yaş grubuna ait bir şey mi? Yoksa?
Herkes kullan ki.
K. Kemal'in K'si. Aa, yokmuş arkadaşlar.
Dur bekle, kafaya bir daha yapacağım. İlk yüzü yapacağım.
Hiç gelmiyor yalnız aklıma.
Çok iyi.
Peki L?
L.
Lüleburgaz'ın L'si. Arkadaşlar sizin aklınıza geliyor mu? Siz buldunuz mu acaba? Ben mi bulamıyorum? Bende mi bir sorun var? Düşünüyorum. Tokmak.
L. Lüleburgaz'ın L'si.
Dedin ya L. A ya D ya. Ay niye böyle oluyor?
Hmm, Denizli'nin D'si.
D.
Hı hı.
Defne'nin D'si desen ya neydi?
Aa, Defne'nin D'si. Sonra Meleğin M'si. Yok artık Defne. Arkadaşlar bu kadar basit olup bilemiyor olmam normal mi sizce?
Yalnız adamı çok iyi değil mi?
Tokmak.
Dedin ya anne. Dur bir.
Pola.
De en son ne demiştim? M demiştim değil mi? M demiştim. En son kafa M'ydi.
Po. Polat. Lokma.
Hayır.
Hmm. E.
A'nın olduğu yerde E alabilir miyim?
Olamaz mı?
Alamaz. Gerçi kalemde var ama.
Neden? Van'ın V'si.
V mi?
Dolap. Yok olmuyor.
İlk olarak dolap yazacaktım.
Ha yok olmuyor.
O zaman bir bir mi istiyorsun? Bir bir mi olsun?
Hayır ya. Bir asmadın değil mi daha?
Yok asmadım.
Z.
Bir,
Z. Z. Yok artık Defne.
iki, iki, ayak, ayakkabı.
Ne olabilir ya? Gerçekten karşılığı hiç yok yalnız o O ve A'nın bende. Hmm.
Nasıl bilemiyorsun ya?
C.
C mi diyorsun?
Evet.
C diyorsun ve kaybediyorsun. C demiş miyim dememiş.
Aa arkadaşlar inanmıyorum, bu kadar iyi gidip de bu kadar kötü sonuçlanıyor olması gerçekten beni üzüyor.
Bir tane hakkın kaldı.
Bir düşüneceğim Defne. Bir dakika düşünmem istiyorum. K var zaten. K çıktı. Hep K'li bir şeyler söylemek istiyorum.
Evet.
Niye öyle oldu?
Çünkü öyle bir şeyler var.
T.
Bak iyi düşünüyorsun.
T.
T mi?
Yok. T de yok demek ki, iyi düşün dediğine göre. Aa.
Ya nasıl bilemiyorsun ya? Gerçekten bilmiyor musun?
Harf. Harf başka. Pırasanın P'si.
Emin. Hadi sana bir spoiler.
Heh.
Şu an burada var.
Şu an burada var.
<laughs> Ne var anne?
Ne var?
Ne var? Kapı var.
Ama M dedim.
Evet ettin. Ne bekliyordun?
Tokmak.
Tokmak var mı anne burada?
Ama M dedim.
Tokmak değil.
Ha, değil mi? <laughs> Ne bileyim, kapı dedin ya, kapı tokmağı mı acaba dedim. Bunun adı neydi?
Lamba bu.
Hmm. Bu odada var.
Bu odada lamba var. Bak bilemedin, zaman geçiyor.
Ah, ya çok güzel bir harf söylemeliyim ki karşılığı olsun.
<laughs>
Ee,
A, B, C, C, D, E, F, G, H, G.
ee, L, L'yi söylemişiz ya. B.
B, B.
Evet var.
<laughs>
Var demek ki. Hayır ya Defne. Hayır.
Neydi biliyor musun? Hatta şu üstünde oturuyorum. Gerçekten bilemedin mi?
Ne? Neyin üstünde oturuyorsun? Bir dakika.
Ne dedim mi demedim?
Aa, yorganmış arkadaşlar.
Yorgan. Ay yazı kötü. Yorgan.
Ama gerçekten benim için hiç şey yoktu yani.
Bir bir.
Aa.
Bir bir.
Tüh.
Bir tane daha mı oynayalım? Oynayalım mı?
Evet, bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Ben bunu kabul eder miyim? Etmem.
Acaba üç harfli sayar mısın?
Tamam, üç harfli yap. Deminkini bilmiştim ama. Ev bildim. Asılmadan bildim.
Evet. Ama bu o kadar zor olacak ki.
Üç tane. Üç harfli.
Evet.
Hayır ya, öyle yapma. Şu deminki gibi yap.
Ha.
Arkadaşlar da görsün.
Evet. İlk harfimizi alalım.
Ee, Ceyhun'un C'si.
C mi?
Hmm.
Yok ya.
Yok mu? Üç harfli ama. Üç harfli de C olur.
Hayır. Yok ama. O kadar zor ki.
İ.
Aa, anne yani. Anne.
Ne?
Yani. Bu kadar da o.
C olmadığına emin miyiz?
Jimbo olacak anne.
<laughs> Yok tamam, iyi. Şimdi çok güzel bir yerdeyiz arkadaşlar. İyi çıktı.
Nasıl bilemiyorsun? Şu an yine bu adada var. Şu an. Hatta esinlendiğim yeri bir saniye göstereceğim. Hmm. Ay. Gösterdim.
Ne, ne nerede gösterdin?
Gösterdim. Elime baksaydım.
C, ha, C'yi söylemiştik. D.
D.
Evet. Yok mu? L. M, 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 M.
M mi?
M. S. Sim. Arkadaşlar bildim. Kocaman alkışlıyorum.
Ben aslında bunu simi göstermeye çalışıyorum.
Ha, duvarda simler var arkadaşlar. Doğru söylüyor ama ben tabii ayıkmadım.
Evet.
O zaman gayet güzeldi.
Bir tane daha oynayalım mı?
Tamam, kısacık. Defne çok sever arkadaşlar. Bir tane bir tane. <laughs> Ama gerçekten güzel oldu. Ama bu da kolay olsun.
Tamam. O kadar kolay olacak ki.
Hadi bakalım.
Ama
Evet.
dur bekle, daha yazmam.
Evet arkadaşlar. Siz de bizden önce mi tahmin ettiniz? Bizimle mi tahmin ettiniz? Yorumlara yazın mutlaka ki. Değil mi Defne? Oo, bayağı uzattın Defne.
Evet. Ay adamımı asmadım. Nereye iki bir şuraya yazacağım.
Bence adamı şöyle yazabilir, yapabilirsin. Alta in, alta in, boşluğa az. Şöyle kocaman.
Hadi.
Sen şöyle git, bir adım daha git o zaman. Aa, Adana'nın A'sı. Hızlı hızlı gidiyorum.
Hmm.
Oo, bir sürü vardır. M.
M.
Defne, M olmak zorunda, bir, bir kelimede M vardır yani. Olmazsa olmazdır yani. Yok mu?
Yok.
D.
D.
D Defne'nin D'si.
Yok, o da yok. E.
E.
Evet. E. E, E.
E mi D mi?
Ela'nın E'si.
Hadi ne?
D söylemiştik ya zaten.
E mi?
E.
Yok.
Bakayım. Yok.
Dur, üzgün, üzgün mü mutlu mu?
Mutlu olsun. T.
T. Hı. Tata. Okullular çok iyi bilir.
Akıllı tahta. Evet, akıllı tahta arkadaşlar. Hemen kopyayı aldım ve yapıştırdım arkadaşlar. Bence oldu yani akıllı tahta. Aa, çok iyi gittim bu sefer Defne. Bunu gerçekten hak ettiğimi düşünüyorum.
Tamam.
O zaman
Videomuzun sonuna gelelim.
ben kazanmış oldum. Çünkü hepsini bildim.
Hemen üç oldu.
Yarın okuldan çıkınca nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Markete tatlı almaya gidiyoruz arkadaşlar. Sonra da eve gelince o tatları açıp ne yapıyoruz? Yiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yanına da bu buz gibi havalarda ne yapalım Defne bir tane de?
Ne yapalım?
Sıcak çikolata.
Tamam.
Anlaştık mı arkadaşlar? Hem arkadaşlarla da sohbet ederiz.
Evet.
Defne'nin size bir notu var sanırım. Değil mi?
Evet.
Evet. Evet.
Kanala abone ol.
Evet. <laughs> O zaman videomuzun sonuna gelelim. Anneyi de tebrik ettiğine göre, değil mi? Bravo.
O zaman kanalıma abone olup like atmayı, ziline basmayı, yorum yapmayı, istek video atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.